Paslanmaz çelik kronların aksine zirkonya kronlar posteriorda oklüzyonun açısından çok daha dikkat edilmesi gereken uygulamalar. Çünkü paslanmaz çelik kronlar esnek materyaller ve oklüzyon belirli bir zaman sonra kendiliğinden adapte olabiliyor. Genel anestezi altındaki tedavi stratejim, ben genellikle bu tarz vakalarda hem anterior hem posteriorda çürüklerin olduğu vakalarda ben genellikle zirkonya kron uygulayacaksam önce anterior bölgedeki dişlerin tedavisini yapıyorum. Yani kron uyumlamamı sonuna kadar getiriyorum ki daha sonra diğer dişlere geçtiğimde buradaki kanamayı kontrol altına alabileyim ve simantasyonu en son işleme bırakıyorum. Yani anterior bölgede yaptığım zirkonya uygulamalarındaki simantasyonu en sona bırakıyorum ki kanama kontrolüm en üst seviyede olsun ve simantasyon protokolümü etkilemesin diye. Özellikle birinci süt azı dişlerinde pulpa ekspozuna mutlaka dikkat edilmesini tavsiye ediyorum. Ve aynı şekilde mezyal ve distalden kontakları açarken komşu dişe iatrojenik bir zarar vermemek de gerçekten çok önemli bir konu. Meziodistal genişliğinin uygun olması özellikle daimi dişe uyguladığımız, daimi azı dişlerine uyguladığımız posterior pediatrik zirkonya kronlarda çok önemli. Bu kronların meziodistal genişliği, evet, daha önce de bahsettiğimiz gibi pasif oturması gerekiyor. Aynı zamanda en küçük olanını seçmemiz gerekiyor. Ama özellikle 6 numaralara yaptığımızda 7 numaranın sürmesini veya bir önündeki ikinci premoların sürmesini engellemeyecek bir kalınlıkta olmasına mutlaka özen göstermeliyiz.